Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi aylık on sekiz bin lira para kazanmaya ne dersiniz arkadaşlar? Ben on sekiz bin lira kazanıyorum arkadaşlar. Nasıl kazanıyorum? Tabii buraya para yatırım yapmadan kazanamazsınız. Çok güvenilir bir site. Ben tam, e, yirmi altı gündür bu sistem içerisindeyim. Ve çok güvenilir. Bunun uzun yıllar gideceğini düşünüyorum. En azından bir dört beş yılı var diye düşünüyorum. Ve yatırım da yaptım. Size yatırımı göstereyim. Bakın arkadaşlar, para yatırıma geçmişime bakıyorum. iki bin beş yüz altmış sekiz dolar para yatırmışım. Yatırım yaptığımı da göstereyim. Yatırım geçmişime geliyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş gün boyunca para stake ettim burada. Para stake etmek nedir arkadaşlar? Ee, paranızı buraya yatırıyorsunuz ve iki yüz yetmiş gün boyunca bu parayı buradan çekemiyorsunuz. Ama her gün size kazandığı, yani kazandığınız paranın her gün size veriyor. Siz bu parayı istediğiniz her gün çekebiliyorsunuz. Tabii sitede en düşük para çekme şeyi on dolar. Ben günlük kırk bir dolar kazanıyorum arkadaşlar. Hatta size göstereyim nasıl kırk bir dolar kazandım. Para çekme geçmişimi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Her gün kırk bir dolar. Her gün. Daha aşağı gitmiyor. Yetmiyor herhalde. Bazen iki gün çekmem. seksen iki dolar falan çekmiştim. Neyse. Ee, size yatırım, para yatırmayı göstereyim. Para yatırma kısmında T R C yirmi A var arkadaşlar. Artık hangi borsaya da şey, işlem yapıyorsunuz. X, Y, Z borsası fark etmez. Binance, Binance, Paribu'dan. Fark etmez. Ee, buradan T R C yirmi A'nı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Para göndereceğiniz borsa gidip bu T R C yirmi A'nı yapıştırıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Ve para iki üç dakika içerisinde yatıyor. Ve para çe-, çekme işlemleri sadece üç dakika sürüyor arkadaşlar. Taş patlasın beş dakikaya. beş dakikadan fazla sürdüğü ben daha görmedim. Nasıl yatırım yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Burada yatırım kısmına geliyorsunuz. Burada seçenekler var arkadaşlar. Ben bu seçeneği aldım. Ben iki bin beş yüz dolar param vardı. iki yüz yetmiş gün boyunca stake ettim. Ee, burada yüz seksen günlükler de var. Çünkü ne kadar paranızı stake ederseniz o kadar çok kazanıyorsunuz. Mesela göstereyim size. Buraya iki bin beş yüz altmış sekiz dolarımı buraya yatırsaydım. Ben günlük arkadaşlar çık, çık, evet. Ha, pardon, buraya aylık iki bin en fazla yatırıyormuş. O yüzden gözükmedi. Mesela iki yüz yetmiş gün boyunca stake ettim. Ne yapıyor? kırk bir dolar para getiriyor. iki yüz yetmiş gün kontrat Toplamda ben bu iki yüz yetmiş gün zarf boyunca sonunda on bir bin doksan üç dolar para kazanmış olacağım. Ve bu kazandığım, yatırdığım paranın dışında arkadaşlar. Ve ben, ee, iki yüz yetmiş gün sonunda yatırdığım iki bin beş yüz altmış sekiz doları da ekstradan geri almış olacağım. O parayı da geri çekebilirsiniz. Ben o parayı geri çekmeyi düşünmüyorum. Ne yapacağım size söyleyeyim. Buradaki otuz günlük yatırımlara gireceğim arkadaşlar. Mesela ben burada otuz gün boyunca iki bin beş yüz altmış sekiz dolar para yatıracağım ve günlük ben buradan on sekiz dolar, on sekiz dolar para yatır kazanmış olacağım. E, yatırdığım paralarla da farklı yatırımlar yapmayı düşünüyorum. E, bunların da videosunu atacağım. Size farklı farklı pasif gelir elde edeceğiniz, hiçbir iş yapmadan sadece yatırım yaparak para kazanmayı gösteriyorum arkadaşlar. Ben, ben bunu yirmi altı gündür yapıyorum. Bir sistem daha var arkadaşlar. Ee, onun da videosunu çekeceğim. Ona da yaklaşık on bin T L küsür para attım. Yani bin dolar bile değil ve günlük altı yüz yedi yüz lira para çekiyorum ondan. Ee, bu, e, videoyu beğenir, yorum atar, like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, size diğer yatırımları göstermeye çalışacağım. Para kazanmanızı göstermeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ki, e, ülkemizde para kazanmak, geçinmek biraz sıkıntılı. Ben de bu işe girdim ve her gün paramı kazanıyorum arkadaşlar. Ben ne kadar kazanıyorum derseniz şöyle göstereyim. Hesap makinesinden kırk bir dolar kazanıyorum. Çarpı otuzdan bin iki yüz otuz dolar kazanıyorum. Bu da on sekiz bin yüz lira gibi bir şeye tekabül ediyor. Dolar seksen beş lira para geliyor. Yani paranız, ee, iki ayda amorti oluyor arkadaşlar. iki ayda amorti oluyor. iki ayın sonunda da, e, kar çekmeye başlıyorsun. Bence gayet güzel bir sistem. Ee, burada düşük bütçeli arkadaşlar için yapmışlar. on dolar doksan dokuz dolar arası. Burada ne kadar yazarsınız? Bak doksan dokuz yazıyorsunuz. Burada günlük gelirinizi, toplam ne kadar kazanacağınızı, bu toplam, bakın arkadaşlar aldanmayın. Toplam kazanç sizin para, kaç para kazandığınız. Bu da ekstradan yatacak para. Burada da stake bölümleri var. İşte kaç gün stake ettiğini, ne kadar oran verdiğini falan, işte ne kadar şey olduğunu gösteriyor. otuz günlükler var, altmış günlükler var. Ha, bunları gireceksiniz, yüksek paralar yatırın arkadaşlar. Mesela buna gireceksen altmış gün tutacaksın arkadaş. Buraya en azından bir beş bin dolar para koyacaksın ki beş bin dolar koyacaksın, kırk dolar para kazanırsın. Ya buraya onun yerine buraya iki yüz yetmiş gün stake edersen, iki ay değil de dokuz ay stake edersen seksen dolar para kazanırsın. Yani tamamen, ee, ne kadar risk alacağına bağlı.
Para çekme göster göstereyim. Para çekme kısmına geliyorsunuz. Burada yazıyorsunuz ne kadar varsa. Ben de şu an para olmadığı için çekim. Buraya para çekmeye tıkladıktan sonra e, bir adres istiyor sizden. Sizden ne yapıyorsunuz? Hemen gidiyorsunuz hangi borsa A, X ve Y, Z borsası hangisiyse ona giriyorsunuz. E, o borsadan T R C yirmi adresini kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz ve paranız üç dakika içerisinde yatıyor arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa aşağıdan bana yorumlara yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Ben her dakika e, yorum olacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ama bence anlı, anlı, e, yapılabilir bir risk olarak görüyorum. Ben artık değerlendirmemizde kalmış. Ben zaten sitenin şeyini aşağı yorum şeye bırakacağım, açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. İsterseniz hani benim referansımda kayıt olmaz. İsterseniz kendiniz kayıt olursunuz. Fark etmez çünkü fazla bir geri getirmiyor. Hani bunu yapmak. Yani referanslardan fazla bir gelir getir. Büyük paralar kazanamıyorsunuz referanslardan. O yüzden de bakımdan çok güvenilir. Burada iki e, faktör doğrulaması var. Canlı desteği var arkadaşlar. Canlı destek de çok hızlı bir şekilde yardımcı oluyor. Yani de bence güzel. beş yıl gideri var diyorum arkadaşlar. Burada yaptığı işi ne diyorsanız yani arbitraj yapıyor. Zaten ismi nedir arbitraj? Y Z borsası var arkadaşlar. X borsasidaki ee, T R X mesela Y borsasında daha değerli. Gidiyor buradaki para gidiyor oraya aktarıyor ve orada satış yapıyor. Burada karlı alıyor. Görüyorsunuz. Hızlı kaybettiği zamanlar da oluyor sitenin. Ama genellikle karla sonuçlanıyor. Sadece Binance üzerinden yapmıyor bunu. Sadece Binance olabilir ama sadece Binance'dan yapmıyor. Bakın artı otuz dolar falan. otuz kar falan ediyor. Yani size pastanın onda yedisini kendileri alıyorlar. Üçünü size veriyorlar arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Farklı yatırımlar görmek istiyorsanız, pasif gelir elde etmek istiyorsanız bunları yorumda belirtin arkadaşlar. Ben sizin için onları incelerim ya da ben size benim kullandığım güvenilir olan yatırımları size gösteririm arkadaşlar. Siz de ister yatırım yapar, ister yatırım yapmazsanız artık nasıl keyfiniz öyle istiyorsa Ee, Ben buraya yatırım yaptım ve kazanıyorum. Ben de sadece size bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. Ülkemiz şartları dediğim gibi belli. Yani bir ailenin gideri belli. Kira almış beş milyar, dört milyar, asgari ücretten fazla. Bu aile nasıl geçinecek, ne yiyecek, ne içecek? Yani burada küçük yatırımlar yaparak en azından biraz daha kendinizi rahatlatabilirsiniz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Lütfen şimdi, şimdi lütfen kanala abone olur musunuz arkadaşlar? Lütfen beni de destekleyin. Teşekkür ederim. Evet, size şey de göstereyim burada göstermişken. Hatırlamıyorum gösterdim. Görüyorsunuz burada. Evet, bin yirmi yedi dolar çekmişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi yedi dolar çekmişim. Fazla demiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.